Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yay burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Yay burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız. 8 kartla bakıyorum. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz arkadaşlar. Her şey gönlümüzce olsun diyerek hemen ilk 4 kartımızı seçelim Yay burcu için. İlk kartımız, çok iyi geldi bu. İkinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Yay burcu arkadaşlarım, her şeyi gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızda başlayalım. Bakalım ilk kartımız bize ne söyleyecek? İlk kartımız ölüm kartı. Ölüm kartı gerçek bir ölümden bahsetmiyor. Tamamen geçmişimizin ölmesinden bahsediyor. Artık bu falı dinledikten sonra sizin için dün yok. Dününüz bitti arkadaşlar. Artık geleceğe odaklanmanız gerekiyor. Ölüm kartı bize şunu söylüyor açık ve net bir şekilde. Kendinizle ilgili çok önemli bir sayfayı kapatmak zorunda kalacaksınız ve yeni bir sayfa açacaksınız. Evet, üzüleceksiniz, yıpranacaksınız, belki ağlayacaksınız ama bu sayfa eninde sonunda kapanmak zorunda. Ex partner dönecek mi sorusunun cevabı hayır, dönmeyecek ve dönmemeli. Çünkü yeni bir güneş doğacak sizin için ki ölüm kartı siyah bir karttır. Ama diyor ki her siyah gecenin sonunda bir güneş doğar. Bu güneş de sizin yeni fırsatlarınız. Sonunda iyi ki diyeceksiniz. İyi ki bu sayfayı kapatmışım diyeceksiniz. Ama ilk etapta çok üzüleceksiniz. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Ve yakın çevresinde sağlık sorunları yaşayan arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz, akrabanız varsa da lütfen sağlık sorunlarını ötelememesini özellikle uyarın arkadaşlar. Bu çok önemli bizim için. Dediğim gibi bizim için artık geçmişimiz yok. Geçmişe sağlam bir set çekiyoruz. Geçmişte yaptığımız hataları ne olursa olsun bugüne taşımıyorsunuz ve tekrar yapmıyorsunuz arkadaşlar. Özellikle aşk hayatınızda ya partnerinizle vedalaşacaksınız ya da aranızdaki sorunları kopartıp yepyeni bir sayfa açıp yolunuza devam edeceksiniz. Bunu sakın unutmayın. Tabi bu ex partner için geçerli değil. Ex partner geri dönmemeli arkadaşlar.
Parayla ilgili sıkıntılarınız varsa da hep aynı adımları atmanızdan kaynaklanıyor. Lütfen artık aynı adımı değil farklı adımlar deneyin ki doğru yolu bulabilirsiniz arkadaşlar. Ölüm kartı bize açık ve net bunu söylüyor. Kılıç üçlüsü. Bu kartımız diğer kartlara göre şekil değiştiren bir kart olacak. Çünkü etrafında mutlu, yani enerjisi yüksek kartlar varsa, pozitif kartlar varsa olumluya, negatif kartlar varsa negatife düşen bir karttır ki şöyle söyleyeyim, kendinizle ilgili çok önemli bir adım atacaksınız ki bu adımı isteyerek ve atmayacaksınız, zorla atacaksınız. Hani bir kapıdan zorla geçeceksiniz ama sonra sizin için iyi mi kötü mü olacak diğer kartlar belirleyecek ki bunu istemeyerek atacağınız bir sayfa olarak düşünün. Kapatmak istemediğiniz bir sayfa. Bu sayfayı kapatmak zorundasınız arkadaşlar. Aşk hayatınızda da üçüncü şahısların etkisi çok büyük. Ya partnerinizi aldatıyorsunuz, bunu sakın yapmayın. Çünkü arkadaki yağmurlar gözyaşının temsilidir ya da partneriniz sizi aldatıyor. Çok iyi gözlemlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu yüzden ayrıldıysanız da geri dönüşü olmamalı. Eğer aldatıldıysanız da emin olun tekrar olacaktır. O ilişkiye son vermeniz gerekiyor. Ama bir kılıç, bir kalpte üç kılıç olmaz. Yani üç kişi olmaz. Lütfen üçüncü şahısı ekarte edin. Kalbinizde böyle bir yer varsa eğer başkası için. Ah. Tılsım Şövalyesi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu anki yaşantınızdan memnun değilsiniz. Değiştirmek istiyorsunuz ama bu sizin için kolay olmayacak ve biraz daha zamana ihtiyacınız var. O yüzden şu anki planlarınızı öteleyin. Altyapısını oluşturun ki zamanı geldiğinde sizin için vakit kaybı olmasın arkadaşlar. Gelecekteki planlarınız için. Bizim için önemli olansa, güzel olansa parayla ilgili sorunlarınızı çözecek haberleri yakında alacaksınız. Bir elçi tarafından bu gelecektir size. Partnerinizden de çok güzel bir teklif alabilirsiniz. Çok güzel bir sürpriz veya da jest göreceksiniz arkadaşlar. Bu evlenme teklifi de olabilir ama unutmayın, istemeyerek de olsa bir adım atacaksınız. Bu adımı atmak zorundasınız arkadaşlar. Her şey sizin için hayırlısı olur inşallah. Bakalım son kartımız bize ne diyecek? Kılıç Kralı. Kılıç Kralı ki kılıçlar sahip olduğunuz gücü temsil eder. Bir savaş var. Bu savaş yapılmış, verilmiş. Mücadeleler gerektiğinden fazlasıyla verilmiş. Yapılması gereken her şey yapılmış ve sonunda tahtımıza oturuyoruz. Elimizde kılıç, önümüze bakıyoruz arkadaşlar. Ama dostunuza da düşmanınıza da elinizden kılıcınızı düşürmediğinizi, her şeye hazırlıklı olduğunuzu yansıtmanız gerekiyor. Bunu da sakın unutmayın. İş hayatınızda da yükselmek ya da bölüm değiştirmek ya da terfi almak, çalışmıyorsanız da yeni bir iş imkanı sağlamak istiyorsanız da bu otoriter sahibi, konum sahibi biri tarafından olacaktır.
Hiç merak etmeyin. Sizi buradan alıp hop olumlu yere taşıyacaktır arkadaşlar. Beklediğiniz haberler yolda, özellikle maddi kapılarınızı çok açacaktır. Yay kadın burcu arkadaşlara söylüyorum bunu özellikle. Partnerim benimle evlenmeyi düşünüyor mu, ciddi mi sorusunun cevabı evet, ciddi, ama kendinizden ve partnerinizden çok iyi emin olmanız lazım ki yakında bir evlilik teklifi geliyor arkadaşlar. Bunu çıkma teklifi olarak da düşünebilirsiniz. Arkadaşlık teklifi de olarak da düşünebilirsiniz. Yakında bir teklifle karşı karşıyasınız. Karşınızdaki doğru kişi cesur, güvenilir bir kişi ama bu kılıç üçlüsü olduğu için kafanızda hiçbir soru işareti olmaması lazım. Eskiye dair her şeyi unutmanız lazım ki yeni bir ilişkiye de daha iyi yelken açasınız arkadaşlar. Bu sizin için çok önemli bir faktör. Bunu sakın unutmayın. Evet Yay burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına İnstagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan ulaşabilirsiniz bana. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Partnerim, eşimle şu duruma geldik, boşanma ya da barışma olacak mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Kafasında başka birileri var mı? Bunun gibi kafanızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim arkadaşlar. Yeter ki bana ulaşın. Tabii Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Facebook linkim, Instagram linkim açıklama kısmında var arkadaşlar. Tılsım dörtlüsü, şöyle söyleyeyim, gördüğünüz gibi başımızda, kucağımızda ve ayaklarımızın altında tılsımlar var. Tılsımlar parayı temsil ediyor ve arkamızda da yükselişe geçen bir şehir var. Kocaman kocaman binalar olan. Bu da yükselişe geçeceğiz arkadaşlar. Hayatımıza çok güzel bir güneş doğacak. Bu güneşi yeni fırsatlar olarak düşünebilirsiniz. Bu da size her şeyi yaptıracaktır arkadaşlar. Özellikle maddi konuda çok ama çok rahata ve refaha ereceğiniz bir dönem olacak. Hatta kazanmak size yetmeyecek. Daha fazlasını isteyeceksiniz. Bu da sizi biraz yıpratacak. Benim için bir sorun yok. Sizin için de olmasın <laughs> böyle bir durumda arkadaşlar. Ama bizim için önemli nokta bir tanesi de şu. Gördüğünüz gibi kucağımızda bir tılsım tutuyoruz. Bu tılsımı çok fikirleriniz olarak düşünebilirsiniz. Yani çok sabit fikirlisiniz. Bu sabit fikirlerinizden kurtulmanız, daha ılımlı düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. <clears throat> Gelelim bir sonraki kartımıza.
Tabii kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Bu arada kalbinizde üçüncü biri var mı yok mu? Partnerinizin sizi aldatıp aldatılmadığını düşünüyor musunuz? Bu yöndeki düşüncelerinizi yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Kupa Prensi arkadaşlar, kartlarımız olumlu olduğu için hiç merak etmeyin. Şu an gözüken o, bu. Bunun sonunda mutluluk gözyaşlarına benziyor arkadakiler. Ve hayatınızda o adım, atacağınız adım, zoraki atacağınız adım olumlu olacak. Hiç merak etmeyin. Kupa Prensi de çok güzel fırsatlarla, çok ama çok güzel tekliflerle karşılaşacağımızı söylüyor ki burada bir dalgalı deniz var. Bu da hayatınızın olumlu yönde canlanacağını söylüyor ve kupanızda bir balık var. Kısmetiniz yakında arkadaşlar. Ama sizin için önemli olan, yeni bir ilişkiye başlayacaksanız lütfen kalbinizdeki üçüncü kişiyi unutun. Sizin için en önemlisi bu olacaktır. Yeni adayınız sizin için daha olumlu ve daha kısmetinizde olan bir kişi arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Aynı zamanda şunu söyleyebilirim. Kupa Prensi bunu söylüyor çünkü kendinize yarattığınız bir hayal dünyası var. Bu hayal dünyasında sadece siz varsınız. Ayaklarınız yere sağlam bir şekilde basmıyor arkadaşlar. Bu hayal dünyasından çıkıp ayaklarınızı yere sağlam bir şekilde basmanız, yolunuza da istikrarlı bir şekilde devam etmeniz gerekiyor. Ki hayal dünyasında kaldıkça gerçek dünyadaki yetenekleriniz köreliyor ve daha kötüsü fırsatları göremiyorsunuz, kaçırıyorsunuz. Bunu kendinize yapmayın arkadaşlar. İnsanlara, ilişkinize, çevrenizdeki insanlara, her türlü ilişkinize yani soğuk davranmanız sizin için olumsuz etkisi gösterecektir arkadaşlar. Bu yüzden çevrenize çok iyi enerjinizi yansıtmanız gerekiyor aynı zamanda. Kılıç üçlüsünü düşünüyorum da o yüzden biraz kekeledim, kusura bakmayın. Değnek ası. Arkadaşlar değnekler mücadeleyi temsil ediyor. Burada bir el tarafından uzanan değnek var bize. Hiç merak etmeyin. Var olan problemlerinizi çözmek için ilk adımları atacaksınız arkadaşlar. Çünkü değnek ası güneş kartından sonra morali, enerjisi en yüksek olan karttır. Bu yüzden moralinizin çok ama çok yüksek olacağı bir dönem olacak ki sonuç kartımızda zaten size bunu fazlasıyla söylüyor. Hiç merak etmeyin, var olan sorunlarınızı çözmek için adımlarınızı atmaya başlayacaksınız. Hatta size bunun için fırsatlar verecek. Bu fırsatlar yıkıcı değil, yapıcı olacak arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey bu fırsatlardan en iyi şekilde faydalanmak ve yeteneklerinizi en iyi şekilde göstermek. İş hayatınızda size bir fırsat mı verildi? Onu hak ettiğinizi gösterin arkadaşlar.
İkinci bir şans istiyorsanız bakın, ex partner geri dönecek mi sorusunun cevabı hayır. Siz partnerinizden ikinci bir şans istiyorsanız bu fırsat size verilecektir. Bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Ama ilk etapta çok zorlanacaksınız. Bunu da söyleyeyim size. Hayatınızda olumlu anlamda çok güzel gelişmeler olacak. Bunu da bu gelişmelerin ucundan yakalayıp sonuna kadar götürmeniz de gerekiyor. Değnek ası bize açık ve net bir şekilde bunu söylüyor çünkü. Gelelim son kartımıza. Gene aynı yerden. Büyücü kartımız arkadaşlar. Gerçekten falınız size yapmanız gereken her şeyi, başınıza gelen ve yapmanız gereken her şeyi tek tek söyledi. Bu kartların hepsini tek tek dinlerseniz eğer gerçekten kazanan siz olacaksınız ki son kartımız büyücü. Öncelikle aşk hayatınızda şunu söyleyeyim, partneriniz yoksa aniden karşınıza biri çıkacak. Hiç ummadığınız, hatta bu kişi doğru kişi arkadaşlar. Evliliğe kadar giden de bir aşk hikayesi olacak. Büyücü kartımız Türkiye'de yaratılmış bir karttır. Çok güzel bir karttır. Kılıç, tılsım, kupa, değnek, bütün elementleri barındırıyor. Elimizde de asamız, kafamızda da sonsuzluk işareti arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Büyücü kartı bize güçlü bir kişiliği anlatıyor. Hislerini ve beklentilerini de dengede tutabilme, doğru karar alma, cesaret ve başarının işaretidir. Bu yüzden şunu sakın unutmayın. İnandığınız doğrultuda gittiğinizde işlerinizin üzerinden kolaylıkla geleceksiniz. Özgüveninizin ve düşüncelerinizin gücü sayesinde de ki alacağınız yardımların da burada çok etkisi olacak. Otoriter sahibi birinden imkansız görünen her şeyi başaracaksınız arkadaşlar. Aşk hayatınızda da karşılıklı hayranlık ve çekim söz konusu. Yani aklınızdaki kişi de sizinle ilgili aynı duyguları paylaşıyor. Yeter ki enerjinizi doğru kullanın. Karşınızdaki kişi de size adım atsın arkadaşlar. Çünkü şöyle söyleyeyim, elinizde tuttuğunuz asanızı sihirli bir değnek olarak düşünün. Göndereceğiniz, yani dokundurmak istediğiniz neyse de enerjiniz olarak düşünün. Aşk hayatınızda, iş hayatınızda, sağlık, para, süregelen yaşantınızda hangi sorunuzu çözmek istiyorsanız asanızı, yani enerjinizi o yöne çevirin. Bırakın büyü gerçekleşsin arkadaşlar. Bu sizin için çok önemli bir olay. Gerçekten çok sevindim sizin için. Kartlarınız çok güzel çıktı. Şöyle güzel çıktı. Evet, ilk başta üzüleceksiniz. Bir sayfa kapatıp yenisini açacaksınız ama öyle bir kapıdan geçeceksiniz ki hem maddi hem manevi kazanacağınız ve çok mutlu olacağınız bir dönem olacak. Lütfen buna çok dikkat edin. Beni düşündüren tek kart kılıç üçlüsü. Aldatılıyor olabilirsiniz.
Yıldız falınıza bundan bakabiliriz. Partneriniz sizi aldatıyor mu aldatmıyor mu diye, ama ne olursa olsun eğer böyle bir durum varsa da sakın partnerinize hemen hani derler ya zararın neresinden dönersen kârdır diye. Siz de böyle yapın arkadaşlar. Her şey sizin için çok iyi olacak çünkü. Evet. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot alanından verebilirim. Yeter ki açıklama kısmında İnstagram hesabımın linki var. Oradan bana ulaşın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.